EYT'lerin özellikle şu konusu çok önemli bence. Şimdi oylarına çok güveniyorlar ve çok uzun zamandır seçim istiyorlar. 5,5 milyon EYT'li iktidarı değiştirmek istiyor ve değiştireceklerine de inançları tam oy potansiyelleriyle. Ama şu anda artık AK Parti'nin seçim sistemini değiştirmeye yönelik hamleleri de başladı. Çeşitli sistemler konuşuluyor ama daraltılmış bölge sistemi konuşuluyor özellikle. Şimdi seçim sistemi değişirse ve dün de işte yine bir Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliyle görüştük sevgili Erkan Aydın'la. O da dedi ki mesela öyle bir sistem getirilmeye çalışılıyor ki ya AK Parti seçilecek ya AK Parti seçilecek sistemi getirilmeye çalışıyor. Şimdi sistem değişirse emeklilikte yaşa takılanların oyları ne kadar etkiler? Yeni sistem Türkiye'ye ne getirir? Biraz bundan aslında önce başlamak istiyorum ben.
Evet, şimdi şöyle, EYT'liler 5,5, yani kimi rakamlara göre 5,5, kimi rakamlara göre 6,5 milyon civarında bir EYT'li yurttaşlarımız var, vatandaşlarımız var. Oldukça önemli bir kitleye sahipler. Gerçekten yani oylamada yani ülkenin kaderini değiştirecek, partinin kaderlerini değiştirecek kitleye sahip. Yani ama tamamı birlikte olup ortak hareket edebilirlerse, bir de bu da var tabii. Biliyorsunuz EYT'lilerin birkaç yıl önce çıkışları çok kuvvetliydi. Büyük toplantılar gerçekleştiriyordu. Biz de onlara katılıyorduk. Biz de onlarla birlikte konuşmalar yapıyorduk. Ama sonradan biliyorsunuz işte mevcut iş başındaki iktidar EYT'lilere de belirli vaatlerde, taahhütlerde bulunarak ya da aralarına bazı şeyler sokarak EYT'lileri de bölmeye çalıştılar. Yani bu yaşadığımız bir olay. Ama EYT'liler davalarda haklılar. EYT'liler kesinlikle ülkenin seçim sonucunu değiştirebilecek bir niteliğe, bir çoğunluğa sahipler. Bu daha önce daha dinamik, işte hareket edecek, devlet atıllıktan kurtulacak, bürokrasi kalkacak denilerek, daha hızlı işleyecek, işte ekonomiye daha fazla müdahale edecek denilerek getirilen bu tek adam sistemi, bu sistem inanın ki emin olun ki kendi ayaklarına şu anda dolandı ve bu sistemde 50+1 onların inişi Millet İttifakı'nın seçimi kazanışı olacaktır. Buradan söylüyorum. Bu sistemi de değiştiremeyecekler. Millet İttifakı iktidara gelecek ve bu anlamda evelallah EYT'lilerin de desteğiyle gelecek. EYT'liler çünkü EYT'liler görüyor, biliyor, gerçeği de biliyor. Hiç siyaset yapmadan konuşuyorum. Bugüne kadar hani diyorlar kim bizim yanımızdaysa biz de onların yanındayız diyor. EYT'lilerin böyle bir sloganı var. Her daim EYT'lilerin yanında olan bizler olduk. Millet İttifakı'nın milletvekilleri oldu. Olmaya da devam ediyoruz. Ve bu sorun çözülünceye kadar onlarla birlikte omuz omuza, yan yana, sırt sırta mücadele vereceğiz.
Bu arada Levent Atacan, Levent Bey diyor ki muhalefet diyor adalet yürüyüşü gibi EYT yürüyüşü yapsa nasıl olur diyor. Bir de bir ikinci soru Cengiz Yıldız sormuş. Adana'da Zeydan Başkanımızla bir araya gelip dernek yönetimiyle EYT masası kurulmasını planlayabilir miyiz? Bu organizasyonda vekilim bize yardımcı olabilir mi diyor.
Elimizden geleni yaparız. Zeydan Başkanımız bu konulara çok duyarlı bir başkanımız. Elinden geldiği kadar yani EYT'lilerle ve diğer gruplarla da görüşüyor, yardımcı olmaya çalışıyor. Bu Cengiz kardeşimizin, Cengiz Yıldız kardeşimizin bu talebini ben kendim de bizzat Zeydan Başkanımıza iletirim. Dernek yönetimiyle bir araya EYT masası kurulması olabilir, neden olmasın? Ve bu işlerin içerisinden gelen biri Zeydan Bey. Geçmişte işte çalıştığı odalarda, derneklerde, Çukobirlik'te, özel sektörde ve il başkanlığında, Seyhan Belediye Başkanlığında ve şimdi de Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı yapıyor. Bu konuları bilen tecrübeli bir abimiz, başkanımızdır. Tahmin ediyorum o da bu konuya bir EYT masası kurma fikrine soğuk bakmaz, sıcak bakar. Çünkü Büyükşehir Belediye'de bu konuyla ilintili bilen çok sayıda kadrolar var. Bu kadrolardan birisini de görevlendirir. Yapılır diye düşünüyorum. Hay hay elimizden geleni yaparız, söyleriz, iletiriz.
Evet. Bir de Levent Bey'in sorusu vardı. Yani adalet yürüyüşü gibi EYT yürüyüşü yapılsa hani bunu CHP organize eder mi demek istiyor herhalde. Şimdi şöyle, pandemi sürecinde mitingler yapılamadı, bir araya gelinemedi, sokağa çıkılamadı tabii ki.
Vallahi bu
Yani demokratik yollarla böyle bir ses duyulamadı. Ve siz de aslında yayının başında önemli bir şey söylediniz. AK Parti emeklilikte yaşa takılanları bölmeye çalıştı dediniz. Çünkü hakikaten de çok iyi örgütlendiler, çok iyi bir araya geldiler. Şu anda da hala devam ediyor. Marmara Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak Başkanlığı'nda 23 ilde çok güzel bir şekilde örgütlenmeye devam ediyorlar. Ama tabii şimdi EYT'liler açıkçası böyle ciddi anlamda bir şey istiyor. Ciddi bir tepki istiyor şu an. Öyle bir beklenti var. Levent Bey'in sorusu da bu anlamda zannediyorum. Yani bir adalet yürüyüşü gibi EYT yürüyüşü olabilir mi acaba diyor.
tabii bunu üst düzey yetkililerimiz, genel başkanımız, genel başkan yardımcılarımız MYK'da konuşulabilecek bir şey. Yani tabii buna buradan yapılır mı yapılmaz mı benim bir şey yani deme şeyim yok ama şöyle tabii ki EYT'lilerin haklarını savunmak gerekiyorsa elbette başka bir eylem modelleri de bulunabilir, konulabilir. Ama EYT'lilerin yaptığı her eylemde de biz onlarla birlikte yer aldık. Mesela ben bir toplantıların, eylemlerini hiç unutmuyorum. Ankara'daki o büyük kapalı spor salonunda inanın o devasa kapalı spor salonu içeri dolu, bahçe dolu, yollar doluydu. Yollar dolu. Öylesine bir şey vardı. İşte bu iktidarın İşte bunlar hüneri, marifetidir. Böyle kendilerine ses çıkaran, direnen kim varsa onları böl, parçala, yönet şekliyle EYT'lilerin de arasına böyle bir şey soktu. İşte bunu çözüyorum, ediyorum. İşte biraz siyasete getirmeye çalıştı. Burası muhalefetin bilmem neyi, ne işiniz var gibi. EYT'lilerin bu anlamda biraz umutlarını biraz şey yaptılar ama EYT'nin aklı selim insanları tamamı görüyorlar ki bu iktidarın onları çok hırpaladığını, çok yıprattığını, çözümün evvelallah Millet İttifakı'nda olduğunu görüyorlar. İnşallah öyle bir nasip olur da görev de Millet İttifakı'na düşerse verilen sözlerin hepsinin tek tek nasıl yerine getirildiğini de hep birlikte görecekler. EYT yasası bir şekilde bunlar çıkarmazsa biz çıkaracağız evvelallah'ın izniyle. Yeter ki iktidarın başında biz olalım. O yasa çıkıncaya kadar da onların haklarını bu iktidara karşı, onlara zalim davranan bu iktidara karşı elimizden gelen tüm gayretlerimizle, çabalarımızla onlarla omuz omuza birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Biraz önce de söylediğim gibi bu mücadeleden bir milim dahi geri adım atmayacağız. Ve yani erken seçim olur mu olmaz mı bilmiyorum. Olabilir de. EYT'liler çok bekliyor erken seçimi. Genel Başkanımız Meral Hanım, Meral Akşener Genel Başkanı da çok bunu dillendiriyor erken seçimle ilgili. Tabii erken seçimin karar vericileri biraz önce söyledim bunlar ama zamanında da olsa, erken seçimde olsa sabretsinler EYT'liler. Bu desteklerini esirgemesinler. Bu yönetimi, bu şeyi değiştireceğiz diyorum. Seçimle de ilgili biraz önce söylediğim gibi biz yarın seçim olacakmış gibi çalışıyoruz. Millet İttifakı olarak bütün teşkilatlarımızla, bütün örgütlerimizle bu seçim faaliyetlerine 7/24 neredeyse hazır bir şekilde çalışıyoruz ve hazır bir şekilde de seçimi bekliyoruz. Olabilir erken seçim olmasa da zaten bugünden yarına sizin o biraz önce söylediğiniz vatandaşlarımızı CHP'ye kazandırmamız gereken vatandaşlarımızı kazandıracağız, mücadele ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok
Teşekkür ediyorum yayınınıza. Böyle güzel bir yayın, güzel bir programdan dolayı ve sizinle bu röportajı gerçekleştirmekten dolayı da duyduğum memnuniyeti belirtmek istiyorum.
çok teşekkür ediyoruz. Hafta sonu sizi birazcık böyle tuttuk burada ama gerçekten çok ciddi sundunuz. EYT'liler de çok mutlu oldu gördüğüm kadarıyla mesajlardan. Çok sevgilerimizi sunuyoruz. Başarılar diliyorum Sayın Vekilim. Tekrar görüşürüz. İnşallah yüz yüze konuşuruz, röportaj.
İnşallah. Bekliyorum Ankara'da ve Adana'da da bekliyorum inşallah yüz yüze. Davet ediyorum sizi, Bülent Bey'i. Buyurun bekleriz.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Evet sevgili E Tv Türkiye takipçileri ve izleyenleri, şimdi hafta içi 15.30'da canlı yayınlarımız devam edecek. Çok özel röportajlar yapmaya devam edeceğiz sizler adına, sizlerle ilgili. Emeklilikte yaşa takılanlar, emekliler, işsizler, bu dönemde, özellikle bu dönemde sosyal güvenlik haklarıyla ilgili sorun yaşayanlar. E Tv Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. Yayınlarımızı lütfen takip edin. Özellikle video ve bilgi yayınlarımızı, sosyal güvenlik haklarınızla ilgili bilgi yayınlarımızı mutlaka ama mutlaka takip edin. Canlı yayınlarda mesaj ve yorumlarınızla bize katılın. Dediğim gibi kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.